Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. G T A üçte kaldığımız maceralardan, kaldığımız bölümlerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizleri tekrardan kanalımda görmekten mutluluk duyuyorum. Şu kamerayı ayarlamaya çalışıyorum ama bir türlü olmuyor. Neyse böyle olsun. on ikinci bölümümüz arkadaşlar G T A üçte bölüm on iki çekiyorum arkadaşlar. Abonelik istemiştim, yüz yetmiş abone olmadık. Ben de kardeşlerim G T A üçü seviyor. Kırmayayım dedim. yüz kırk sekiz abone ile on ikinci bölüme kaldığımız bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Normalde yüz yetmiş aboneye özel istemiştim. Neyse. Bugünlük böyle olsun. Bir tane görev çekelim. Bir bölüm çekelim, bitirelim. Arkadaşlar. Birinci duyurumu yaptım. Abone isteyeceğim gene on üçüncü bölümden. beş abone istesem yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç abone olur. yüz elli üç abone bulabilir misiniz bilmiyorum. yüz elli, yüz elli üç aboneye özel G T A üçün on üçüncü bölümü gelsin arkadaşlar. yüz elli üçüncü abone özel G T A üçün on üçüncü bölümü gelecek arkadaşlar. İlk duyurum buydu. İkinci duyurum, videoyu ve oyunu nereden izlediğinizi yorumlara belirtin ve yazın arkadaşlar. Üçüncü duyurum, G T A San Andreas'e başlayalım mı başlamayalım mı diye. Başlasak bile ben daha önceki bölümlerde de demiştim. Maksimum havalimanı görevlerine kadar, havaalanı görevlerine kadar yapabilirim. O havaalanı görevlerini çünkü asla geçemeyeceğimiz, geçemem onları. Oraya kadar yapabilirim. İstiyorsanız oraya kadar çekin. Yok diyorsanız G T A üçten devam edelim arkadaşlar. Abone sayısı falan istemeyeceğim G T A San Andreas'e. İstemeyeceğim. Çünkü isteyince siz oyunu istemeyin diyorsunuz. Ben de istemeyeceğim G T A San Andreas'ı. Dediğim gibi o oraya kadar yapabilirim arkadaşlar. Hava limanı görevine kadar yapabilirim istiyorsanız.
Evet. Ne verecek bize bakalım.
It's time you met our man inside the L
Konuşuyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar.
For us, the target is for us.
Kağıt verdi.
Understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Duyurularımı da yaptım arkadaşlar. İki haftadan beri video gelmiyor. Siz de hiç demediniz video gelsin mi gelmesin mi diye. Ben size sordum. Siz cevaplamadınız. Ben de siz cevaplamayınca herhalde bunlar video istemeyecek dedim. Neyse. Ee, hemen hızlı bir şekilde göreve başlayalım. Orada konuşma oldu. üç dakika bize zaman verdim. Neyse bilmiyorum bu zaman dilimi. Ne yapacağız bilmiyorum bu görevden. Hatırlayanlar çıkar mı acaba bu göreve? Ben şöyle bir ilerleyen dakikalarda hatırlayabilirim ancak. Buradan mı gideceğiz? Yani karşıya geçmeyeceğiz. Tamam, böyle dimdirek gidelim. Ters yönden gidiyoruz bu arada. Hayırdır oğlum? Ne diyorsun? Bir şeyler dedi ama bilmiyorum. Hayırdır inşallah. Polis de karşımızdan geliyor. G T A üçün yarısını bitirdik arkadaşlar. O ne lan? Çanta var. Uyuşturucu muydu? Telefona. He, bu baş belası görev. Bu, bu görevi ben ilk oynadığımda çok zordu. Geçemiyordum. üç dört tane telefona cevap vereceğiz. Ghetto Pone Park. Parkın orada telefon varmış. Hani daha yollu, daha yollu. Nerede telefon nerede? Heh, dur şuradan gidelim. Parkın orada lan. Yayan niye gitmeye çalışıyorsun? Adam ne dedi sana? Parkın orada telefon var dedi. Pone var dedi. Allah cezanı vermeye. Çarpa çarpa polise mi çarptık ya? Polis memuru. Beyciğim yanlışlıkla oldu, kusura bakma. Hemen de bizi tutuklamaya geliyor. Bir, bir yıldızı verdim. Bu arada ekran biraz yansıma oluyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Hafif bir yansıma var. Ya kardeşim ne diyorsun ya? Hayret bir şey ya. Çekil lan. Lan çekilsenize lan. Lan. A. Allah. Bunlar beni öldürecek ha. Bu polisler beni biçecek. Çekil dayıoğlu, çekil dayıoğlu. <laughs> Şuradan mı telefon? Evet tamam, tamam şunu. Bak orada değil, tamam şurada. Onu aramayla uğraşmayalım. Telefon şurada. Arabayı ben oraya koyayım. Telefonumun arkasındaydı. Heh.
Alo. Tamam. Son telefona da bakacağız. Bitecek. Son telefon mu? İnşallah son telefon. Elli üç saniye kaldı. Nasıl yetişeceğiz bilmiyorum. Umarım yetişirim. Ya bir çekil dayı, bir çekil ya. Ben ilerliyorum, o ilerliyor. Ben ilerliyorum, o ilerliyor. Böyle olur mu ya? Böyle kim kimin şey yaptı belli olmaz yani, ilerleyip ilerlemedi. Hayret bir şey ya. Işık kurallarına hiç kimse uymuyor. Bu G T A oyunlarına. Ben de dahil. Bu direkt sıkıyor. Hele de o tehlikeli bölgeler var ya G T A üçte. Hmm, çok felaket. Felaket. Umarım başaracağız. on altı saniye kaldı. Nerede bu telefon? İnşallah bu sonuncu telefon. İnşallah bu sonuncu telefon. Ama bir tane daha mı telefon var? on saniyede ben nasıl yetişeceğim dayı oğlu? beş saniyede ben nasıl yetişeceğim? dört saniyede ben zaten buradan çıktım. Ulan yaptığınız işin sizin yaptığınız işi Mister Fight. Görev alayım, tekrar geliyorum arkadaşlar. Zaman uzamasın. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk telefona geldik ve konuşuyoruz. İlk telefona geldim. Zaman uzamasın diye arkadaşlar. Normalde zaman uzuyor. Ben de o yüzden durdurdum oyunu. Hemen görev aldım. İlk telefonu da açtım. Ya bu nasıl sürüyor arabayı ya? Bu nasıl sürüyor arabayı ya? Bir sağ sol, bir sağ sol. Böyle araba mı sürünür lan? Hayret bir şey, bir de kamyon vermişler ya. Kim verdiyse o kamyonuna. Hayret. Şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak arkadaşlarıma ya. Telefon nerede bu telefon? O telefon nerede? Çalıyor çalıyor, sesi var kendi yok. Sesi var kendi yok telefonun. Hayret bir şey ya, yaptığınız iş sizin başınızı yemeye. Yaptığınız iş başınızı yemeye. Tamam geldim dayı, geldim dayı, bekle. Sabırlı ol biraz. Çatlayana patlayana kadar çaldırıyor ya. Sesi var kendi yok. Bu adam kim? Lan bekle, tamam bekle, hemen kornaya basıyor ya. Bekle lan. Lan bunları da hiç bekleme, sabır falan hiç yok. Hayret bir şey hepsi ya. Değişik tipler ya. Şuradan gidelim ya. Orası kapalı.
Bu araba da patlamak üzere ha. Başımız belaya girmesin bu patlarsa. Bir dakikada araba bulmayın uğraş. Bak hemen silah sıkıyorlar. Hemen silah sıkıyor, sıkmaz ulaşsalar. Şuradan atla, şuradan atla. kırk altı saniye kaldı. Tamam. Ucuz kurtuldum ha. Çok felaket kaza yapıyordum az önce. Aman ha, her şey güzel gidiyor. Aman ha, her şey güzel gidiyor. Bir arıza çıkarsa gerçekten çok felaket olur ha. Nerede telefon, nerede? İnşallah bu sonuncu par şey. Oh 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 oh. Oh süre bitti, oh süre bitti, süre bitti, süre bitti. Oh be ya. Kazandık görevi. Öyle sa- sessiz, sakin bir şekilde yavaş yavaş gidebiliriz. Köprüden geçebilir miyim? Köprüden geçerim. He, buradan, buranın görevi çıkıyordu. Tuvalet görevi. Tuvalet görevi çıkacak. Bura tuvalet. Parkın tuvaleti burası arkadaşlar. Tuvalet görevi çıkacak. Şimdi şu içeri dalacağız. Buranın görevi açılacak. Lan sen miydin telefonda konuşan? Tuvalette konuşuyor ya. Lan tuvalette konuşulur mu? Tipe bak ya. Şu tipe bak. Uf, sinirlendi. on bir dakika olmuş. Bu müziğin sesi yeter ya. Evet arkadaşlar. on ikinci bölümde böyleydi. Ee, ara sıra böyle bir videolar gelecek. Ee, bu da böyle oldu. Normalde yüz yetmiş abone olsaydı ben üç dört bölüm yapacaktım. Sizden bir şey gelmeyince artık bir tane görev oldum.
Bir tane görevle idare edeceğiz artık. on üçüncü bölüme yüz elli üç abone istiyorum. beş abone arkadaşlar. Yorumlara da duyurularımı yazın. Nereden izlediğinizi. İkinci olarak G T A San Andreas gelsin mi? Gelse bile ben o havalimanı görevlerine kadar çekebilirim. İstiyorsanız çekin. Oyunu indireceğim, kuracağım. İstiyorsanız. Tabi istemiyorsanız ben karışmam. Abone falan istemeyeceğim arkadaşlar. Abone sayısı istemeyeceğim. Normalde G T A Vice City'deyken G T A üçe ben yirmi abone istemiştim. yirmi abone isteyesim var ama bilmiyorum. Çünkü bir kardeşim diyor ki ne abone istemen tuhaf diyor. Tuhafmış abone istemem arkadaşlar. O yüzden istemeyeceğim G T A San Andreas için ama G T A üçün bölümü için istemek zorundayım arkadaşlar. Kanalımın büyümesi için, gelişmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepiniz değerlisiniz. Görüşmek üzere yeni bölümde. Bitiriyorum.